Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, yeni bir Arapça metin okuma dersinde beraberiz. Vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Evet, ilk sözümüzü okuyalım. Verâe külli kalbin samitin hikayetün. Evet, bu verâe külli kalbin samitin müpteda, hikayetünde haber. Verâe külli kalbin samitin. Her bir susan kalbin arkasında vardır. Ne vardır? Hikayetün, bir hikaye vardır. Her susan kişi aslında derununda o susmasını açıklayacak, şerh edecek esaslı bir hikayeye sahiptir. Onun suskunluğu boş bir suskunluk değildir. Mutlaka söyleyecek sözü anlatacak bir hikayesi mevcuttur. Verae arkasında, külli kalbin, her bir kalbin arkasında, kalbin sıfatı samitin, sıfat mevsufuna her bakımdan uyar. Zükuret, unuset bakımından, adet bakımından, müzekkerlik, müenneslik bakımından, her bakımdan uyar. Verae bir de hareke bakımından. Verae külli kalbin samitin. Her bir susan kalbin arkasında vardır. Ne vardır? Hikayetün, bir hikaye vardır. Anlatacak bir hikaye vardır. O suskunluğunu anlatacak, izah edecek bir hikayesi vardır. Her susan kalbin arkasında. Evet, güzel bir söz. İkinci sözümüze geçebiliriz kıymetli arkadaşlar. لِأَنَّكَ şedidus sabri. Çünkü sen sabrı çok olan bir kişisin. Çok sabrediyorsun. Fakat birileri bunu yanlış okuyor. Zannu, zannettiler ki enneke sen, kuşkusuz sen, la teş'uru ebeden. Asla, ebeden asla hissetmiyorsun, duygulanmıyorsun, hiçbir duyguya sahip değilsin zannettiler. Bu suskunluğunu, bu sabrını yanlış okudular, yanlış değerlendirdiler. Evet, lienneke, çünkü sen şedidus sabri, sabrı çok olansın.
Sabrı kuvvetli ve güçlü olansın. Fakat zannu, zannettiler, enneke sen la teş'uru ebeden. Asla hiçbir şey hissetmiyorsun. Herhangi bir duygulanıma sahip değilsin zannettiler. Sabrını yanlış anladılar. Zaten genelde böyle olur. Sustukça, sabrettikçe hiçbir hisse ve duyguya sahip olmadığımızı düşünürler. Oysa ki derunumuzda, içimizde ne fırtınalar ne kasırgalar kopmaktadır. Bundan bir haberdirler. Güzel bir söz. Evet. Bakalım üçüncü sözümüz bize nasıl bir mesaj veriyor kıymetli arkadaşlar. Et-tecahülü intikamun râkin ve sadakatun cariyetun ala fukarâil edebi. Güzel bir söz. Et-tecahülü bilmezden gelmek. Tecahülü arif sanatı vardır. Bildiği halde bilmezden gelme sanatı edebiyatta. Et-tecahülü bildiği halde, haberi olduğu halde haberi yokmuş gibi, bilmezmiş gibi davranmak, intikamun râkin. Aslında burası râkiyün idi. İntikamün râkiyün. Fakat oradaki ya'yı ne yaptık? Harekeyi kesradan sonra ötreye geçmek zor olduğundan dolayı onu çift tenvin haline, kesralı çift tenvin haline getirdik. Et-tecahülü, hani aslını bilelim, öyle olduğunu ona göre okuyalım. Et-tecahülü intikamun rakiyün aslında. Tabi rakiyün zor olduğu için söylemek rakin diye telaffuzda kolaylık olsun diye böyle yapılmış. Et-tecahülü bilmezden gelmek intikamun rakin, yüksek bir intikamdır. Zirve bir intikamdır. Zaten dağın zirvesini de göstermiş. Yani bu fotoğrafta boş yere seçilmemiş. Ve sadakatun cariyetün ve sadakayı cariyedir. Ala fukara il edep. Edep fukaralarına karşı gösterilmiş olan bir sadakayı cariye hükmündedir. Sadakayı cariye neydi? Öldükten sonra amel defteri kapanır. Üç zümre vardır. Eser bırakanlar, hayırlı evlat bırakanlar, yol, köprü, çeşme, cami, okul yaptıranlar. O çeşme, yol, köprü, okul, cami, hayrat Kullanımda olduğu müddetçe mezarda yattığı yerden sevap yazılmaya devam eder. Bu sadakayı cariye tabiri devam eden, cari olan, cari hesap vardır. Evet, akan suya cari derler. Evet, dolayısıyla devam ede gelen, devam eden sadaka demektir. Yani bitmeyen, sevabı hiç kesilmeyen sadaka demektir. İşte bu da hadiste geçen bu ibarede, bu söze intikal etmiş. Ettecahülü, bilmezden gelmek, intikamun rakin, yüksek bir intikamdır. Ve sadakatun cariyetün, ve sadakayı cariye hükmündedir. Ala fukara'il edebi, edep fukaralarına, edep fakirlerine, edep yoksunlarına bilmezden gelmek nedir? En büyük, en büyük intikamdır. Bazen öyle olur. Yanlış yaparlar bize. Tabii bizden bir tepki beklerler. Böyle bir aynı onların seviyesine düşüp onların bize yapmış olduğu hakaretin aynısını kendilerine yapmamızı beklerler, isterler ki daha büyük onların seviyesine düşelim ve daha büyük hatalar yapalım. Ama biz sessiz kaldıkça, bilmezden geldikçe ne olur? Onların öfke ve gazapları katmerlenir bize karşı. Hınçları, kinleri bize karşı katmerlenir ve büyük bir azap içerisine düşerler. Böyle yapmak lazım. Ettecahülü, bilmezden gelmek, intikamun rakin, yüksek bir intikamdır. Ve sadakatun cariyetün, ve bir sadakayı cariyedir. Ala fukara'il edebi, edep fakirlerine karşı sergilenmiş olan bir sadakayı cariye ve yüksek bir intikamdır bilmezden gelmek. Evet, sadakayı cariye anlattık ne olduğunu. Evet değerli arkadaşlar, <clears throat> yeni bir söz, bakalım bize nasıl bir mesaj veriyor. Yecidu küllü ehadin et-tarika el münevvera. Tabi küllü ehadinit tarika diye geçiş yaparız. Bunu daha evvel söylemiştik. Yecidu bulur. Küllü ahadin her bir kimse et-tarikal münevvera aydınlatılmış yolu herkes bulur. Fel mühimmu önemli olan, mühim olan, Türkçe'de mühim kelimesini bugün de kullanıyoruz tedavülde. Eskimiş değil haşa. Fel muhimmu mühim olan huvel bahsu araştırmaktır. Anin nuri ışığı fit tarikil muzlimi karanlık bir yolda. Mühim olan karanlık bir yolda ışığı aramaktır. Işığı aramaktır. Önemli olan. Yoksa aydınlık yolu herkes bulur diyor. Aydınlık yolu herkes bulur.
Yecidu bulur, küllü ahadin herkes, et-tarikal münevvera aydınlanmış yolu herkes bulur. Zorlanmaz. Fel muhimmu önemli olan huvel bahsu araştırmaktır, aramaktır. Anin nuri ışığı fit tarikil muzlimi karanlık bir yolda ışığı aramaktır önemli olan. Yoksa aydınlanmış yolu herkes yürür, bulur. Aramaya gerek yok. Mühim olan karanlıkta bir ışık bulabilmektir. Işığı arayabilmektir. Güzel bir söz. Evet, gökkuşağını görüyorsunuz. Bakalım ne diyor söz bize? Yucedu kavsu kuzahin. Kavsu kuzah arkadaşlar gökkuşağı demektir. Zaten kavis kelimesi gökkuşağının kavisli olmasından bu ismi almıştır. Yucedu bulunur. Kavsu kuzahin gökkuşağı, ebem kuşağı da denir. Çünkü ebelerimizin taktığı kuşak renkli olur, desenli olur. Her rengi içinde ana renkleri barındırır. Gök kuşağı da renkli olmasından dolayı ana renkleri kendi bünyesinde barındırdığı için ebem kuşağı denmiştir. Çünkü ebelerimizin eski folklorik takmış oldukları, bellerine dolamış oldukları kuşaklar her rengi barındırır. Yucedu bulunur, kavsu kuzahin gök kuşağı bulunur. Halfe külli sehabetin muzlimetin her karanlık bulutun peşinden bir gök kuşağı açılır gelir. Evet, yağmur yağdığı zaman bulut, efendim kara bulutların arkasından peşinden diyor bir yedi rengi içerisinde barındıran ana renkleri barındıran gök kuşağı gelir diyor. Evet, güzel bir söz. Bir diğer söze geçelim değerli kardeşler. Tıvale hayati, hayatım boyunca lem e'arif, tanımadım, bilmedim. Ta'mel istislami, teslim olmanın tadını. İlla ancak bildim bunun tadını aldım. Lil akli ve damiri. Evet, ben diyor hayatım boyunca teslim olmadım diyor. Ancak akla ve vicdana teslim oldum diyor. Ve bu teslim oluşun tadını da bu ikisinde buldum diyor. Akılda ve vicdanda. Kim diyor? Bu Platon'a ait bir söz. Eflatun'a ait bir söz. Tıvale hayati, hayatım boyunca lem e'arif, tanımadım. Ta'mel istislami, teslim olmanın tadını illa ancak tanıdım, bildim.
Lil akli, akla teslim olmanın tadını bildim ve damiri, vicdana teslim olmanın tadını aldım diyor. Güzel bir söz değerli kardeşler. Evet, bu da zannederim sona doğru yaklaşıyoruz. İnnel mahabbete, muhakkak ki sevgi, münzül bed'i, ilk başladığı andan itibaren sevgi, la ta'rifu umgaha, sen bu sevginin, muhabbet müennes, bu sevginin derinliğini anlamazsın illa saatel firaki, ancak sevgiliden ayrılma saati geldiğinde anlarsın. Evet, aranızda bir sevgi var, oluşmuş. Bu sevginin derinliğini ancak ve ancak ayrılık saati gelip çattığında idrak edersin diyor. Güzel bir söz. Evet, bu da zannederim son sözümüz. Diyor ki adam sevdiği kadına hitaben, enti kasidetun lem etecerre ala kitabetiha. Enti, sen, kasidetün, bir kasidesin. Lem etecerre, cüret edemediğim, ala kitabetiha, yazımına cüret edemediğim bir kasidesin sen diyor sevgilisine. Evet, zaten böyle demekle aslında kasideyi de yazmış oluyor, söylemiş oluyor, ifade etmiş oluyor. Evet, kuvvetli bir söz. Belki bütün uzunca bir kaside yazsa bu kadar etkili ve tesirli olmayacak. Evet değerli dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı istirham ederiz. Dostlarınıza tavsiye etmenizi Doktor Saim Güngör kanalımızı. Evet, sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.